Hüda Par'ın Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, ahmakların da anlayabileceği şekilde ifade ediyorum, biz anayasanın dördüncü maddesinin değişmesini konuşmak istiyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yazan bir maddeden bahsediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır. Laiklik sadece devlet yönetiminde ve hukuk sisteminde geçerli olabilir. Laik diye kendini tanımlayan insanlar var. Bu da kavramsal bir yanlış. Atatürk'ün arkasına saklanarak, Atatürk'ü kendilerine örtü yaparak, gardırop Atatürkçülüğünü kullanarak gerçekleştirdiler. Abi Enes Güran ve amca Salim Güran katil zanlılarının bu iki isimden bir tanesi olma ihtimali çok güçlü bir ihtimal. Sözcü Gazetesi, Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadet bilmiyor şeklinde bir habere imza attı. Rakıyı yasaklama konusunun tartışıldığı günlerde rakıyı yasaklamak isteyenleri Allah'a havale ettiğini hatırlattı. Ekrem İmamoğlu'nun ipleri çok net bir şekilde artık C H P'de eline aldığını da karşımıza çıkarttı. Vaziyet alın, ortalık karışacak. Ferhat Murat YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün on sekiz Eylül Çarşamba, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine önemli gündemleri paylaşacağız. Ancak gündemlere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmamanızı, videolarımızı beğenmenizi ve yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Abone sayımız her geçen gün artıyor. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza bizi tavsiye ettikçe bu artma hızımız çok daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Öncelikle bunun da altını çizmiş olalım. Evet, bugün önemli gündem maddeleri var. Yaklaşık beş altı farklı konuyu konuşmaya çalışacağız. Biliyorsunuz gündemde Narin kızımız var. Narin kızımızla ilgili son gelişmeleri sizinle paylaşacağız. Yine, yine Hüdapar'dan anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmesiyle ilgili bir çıkış geldi. Bu konuyu gündeme getireceğiz. Ve Diyanet İşleri Başkanı'nın kelime-i şehadeti bilmediğine yönelik Sözcü Gazetesi başta olmak üzere muhalefet medyasında yayınlanan bir video var. Bu işin aslı nedir? Bunu konuşacağız. AK Parti'de değişimi biliyorsunuz. Köşe yazarımı takip edenler daha yakından bilecektir. Uzunca bir zamandır burada ne gibi somut gelişmeler var onları da paylaşmış olacağım. Ve Özgür Özel'in dün yaptığı çıkış. C H P iktidarında rakının litresi yüz kırk lira olacak çıkışı. Bunu da konuşmaya çalışacağız sevgili dostlar. Hüdapar'ın Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, anayasanın ilk dört maddesinin değişmesiyle ilgili katıldığı bir televizyon programında ahmakların da anlayabileceği şekilde ifade ediyorum. Biz anayasanın dördüncü maddesinin değişmesini konuşmak istiyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Anayasanın dördüncü maddesi nedir? Anayasanın dördüncü maddesi aslında anayasanın bir, iki ve üçüncü maddelerinin değiştirilemez şeklinde olduğuna yönelik bir maddedir. Ve burada da Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli, yine bayrağının ne olduğu, Başkentinin ne olduğu, resmi dilinin ne olduğu ve laiklikle ilgili konuların yer aldığı bölümdür. Laikliğin değiştirilemeyeceğine yönelik bölümdür. Dolayısıyla dördüncü maddede bunun değiştirilmesinin gerektiğini ifade etmiş. Açıkçası öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Hüdapar'ın Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun veya Hüdapar'ın parti programında yer alan birçok konunun açıkçası destekçisi değilim. Öncelikle bunun altını çizmiş olayım. Yani Türk bayrağının Türkiye bayrağı olması, işte onun dışında farklı konulardaki açılımlarının destekçisi değilim. Ancak şu noktayı ayırmak istiyorum. Yani bazı konuların sadece siyaset yöntemiyle, yani mecliste ve siyaset yoluyla konuşulabilmesinin önünü de kapatmamak lazım gerektiğini düşünüyorum. Yani eğer bir silahlı terör örgütüyle uzantı şeklinde de olsa bir beraberliği yoksa, bunun dışında farklı güçlerden destek alarak kafalarındaki projeksiyonu topluma kabul ettirmek gibi bir düşünceleri yoksa, sadece siyaset yoluyla, yani biz bunun böyle olmasını istiyoruz deyip önererek ve milletin de buna vereceği cevaba saygı duyarak bir anlayış içerisindelerse bunun konuşulmasında bir beis yoktur. Ama ben zaten Türkiye'nin özellikle anayasasının ilk üç maddesi içerisinde yer alan başkentinin Ankara olduğu, bayrağının isminin Türk bayrağı olduğu, resmi dilinin ne olduğu ile ilgili kanaatlerinin çok yüksek bir oranda net olduğunu düşünüyorum. Belki burada şu tartışılabilir ki ben Zekeriya Yapıcıoğlu'nun tartışma konusu yapmak istediği hususun Türkiye'nin tam bağımsızlığı ile ilgili bir mücadele olacağını düşünmüyorum. Laiklik konusunu belki masaya yatırmak gerektiğini, laikliğe karşı bir duruşları olduğunu ve belki de bunun Türkiye'nin konuşmasını amaçladıklarını düşündüklerini en azından hissediyorum. Ama bu konuda Hüdapar'da daha somut, daha net bir açıklama yaparsa birçok konuda da töhmet altında kalmaktan kurtulmuş olur. Laiklik bu ülkenin kurucu değerleri arasındadır şeklinde yaklaşımlar var. Özellikle muhalefeti destekleyen isimlerden gazetecisi, hukukçusu, siyasetçisi fark etmez. Laikliğin bu ülkenin kurucu değerleri arasında yer aldığını ifade ediyorlar ve buna da bir açıkçası mercek tutalım istiyorum bugün. Laiklik bu ülkenin kurucu değerleri arasında yer alıyor mu? Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu bin dokuz yüz on dokuzda dokuzuncu Ordu Müfettişi olan Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başlar. Yani Kurtuluş Savaşı fiilen on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlar diye kabul edilir birçok tarihçi tarafından. Yine on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Mudanya Mütarekesi imzalandı biliyorsunuz. Bununla devam eder. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Kars Anlaşması'nın özellikle Doğu cephesiyle ilgili önemli bir işlevi söz konusudur ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması'yla aslında topyekün bir şekilde sona ermiştir. Kurtuluş Savaşı'nın silsilesi budur esasen. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda da şu yazmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yazan bir maddeden bahsediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır. Bakın, laiklik ile ilgili hüküm bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda veya öncesinde, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu iradesi arasında neymiş? Yer almıyormuş. on Nisan bin dokuz yüz yirmi sekizde az önce bahsettiğim Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır ibaresi devletin bütün dinlere eşit mesafede olması gerektiği nedeniyle kaldırılmıştır. on Nisan bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır ibaresi devletin tüm dinlere eşit mesafede olması gerektiği gerekçesiyle kaldırılmıştır. Bakın hala laiklik bin dokuz yüz yirmi sekizde yok. Laikliğe bir geçiş var ancak laiklik ibaresi yok. beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya ilk defa laiklik ifadesi giriyor. Yani, yani şöyle düşünelim. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan tam on sekiz yıl sonra, hatta onuncu yıl marşının yazıldığı bin dokuz yüz otuz üçte yazılmıştı. Tam dört yıl sonra laiklik ibaresi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na giriyor ve sonrasında da zaten bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarında da aynı şekilde muhafaza edilmiş oluyor. Yani buradan şunu anlamış oluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına neden olan Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden nene hatunlar, sütçü imamlar, Anadolu'nun cefakar kadınları, Anadolu'nun yiğit erkekleri bu mücadeleyi laikliği elde etmek için gerçekleştirmemişler. Canlarını bu nedenle vermemişler. Vatan sevgisiyle hareket etmişler. Topraklarını gavurun himayesinde olmasın diye savunmuşlar. Yani bir bakıma kendi dinlerini de muhafaza etmek için canlarını vermişler. Şehit olmuşlar, gazi olmuşlar. Bu savaşa az ya da çok destek vermişler. Yani Türkiye'nin kurucu değerlerine saygı göstermek amacıyla topluma dayatılmaya çalışılan laikliğin tartışılmasında bir beis yoktur. Bakın benim şahsi kanaatim laiklik kaldırılmalı şeklinde de değil. Laiklik kaldırılabilir. Buna da anlayışla bakabilirim. Kaldırılmayabilir. Buna da anlayışla bakabilirim. Ben burada şundan yanayım. Türkiye Cumhuriyeti laik bir ülke ise laiklik topluma İslam'dan ari durma dayatılması şeklinde gerçekleştirilemez. Laiklik sadece devlet yönetiminde ve hukuk sisteminde geçerli olabilir. Sadece bu ikisinde geçerli olabilir. Ancak Türkiye'de laik diye kendini tanımlayan insanlar var. Bu da kavramsal bir yanlış. Yani bir insan laik olamaz. Bir insan inançsız olabilir, ateist olabilir, dinsiz olabilir, Müslüman olabilir, Budist olabilir, Yahudi, Hristiyan, bunların hepsi olabilir ama laik olamaz. Yani burada bu bile çok bilinen ancak gerçekten ciddi yanlışlardan bir başkası. Bunun da altını çizmiş olalım. Tarihi belgelerden ve bilgilerden de yola çıkarak aslında şunu da görmüş oluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri arasında laiklik neymiş yokmuş. Ama var diyorlar. O da ayrı bir enteresanlık. Bakın burada zaten sorun şu.
Kendilerini laik şeklinde tanımlayarak, aslında Atatürk'ün de rahmetli yaşasaydı belki de rahatsız olacağı birçok şeyi, birçok zulmü, birçok olumsuzluğu, birçok kötülüğü de Atatürk'ün arkasına saklanarak, Atatürk'ü kendilerini örtü yaparak, gardırop Atatürkçülüğünü kullanarak gerçekleştirdiler. Aslında asıl amaçları şuydu. Atatürk'ün ölümünden sonra İslam dininden bu toplumu dışlamak, İslam dininden bu toplumu çekip almak için Kemalizm adı altında bir ideolojiyi din gibi topluma yansıtmaya çalıştırdılar. Yani İslam'la Kemalizmi, bakın özellikle Kemalizm demiyorum, Kemalizm diyorum. Tarihi bilgilere bakarsanız siz de çok net bir şekilde görebilirsiniz. Kemalizmi bir teraziye oturtturdular ve bu terazide birinden birini tercih etmelisin gibi bir dayatmayla toplumu özellikle uzun yıllar karşı karşıya bıraktılar. Ne zaman toplum buna dur diyebildi? İşte çok partili seçime girinceye kadar. Çok partili sisteme geçildiği andan itibaren bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli millet bu toplumdan siz İslam'ı çekip alamazsınız mesajını ezici bir şekilde verdi. Demokrat Parti ne demişti? Ezanı tekrar eski haline, orijinal haline döndüreceğiz. Çünkü işte az önce bahsettiğim gerekçeden dolayı bu ülkede ezan senelerce Türkçe olarak okundu. Yani Allahu Ekber şeklinde değil, Tanrı uludur şeklinde okunmaya başlandı. Ve millet çok partili sisteme geçildiği andan itibaren buna tepkisini çok net bir şekilde gösterdi. O yüzden bu toplumun kodlarını, bu toplumun değerlerini çok iyi bir şekilde anlamak lazım. Bir şeyi siz ne kadar yoğun bir baskıyla bu topluma dayatmak isterseniz isteyin, başarılı olamıyorsunuz. Geçelim bir başka konuya. Özellikle yirmi bir Ağustos'tan bu yana ve geçtiğimiz pazar gününden bu yana çok yoğun bir şekilde Türkiye'nin gündeminde yer alan konuların bir numaralı maddesi Narin kızımız Diyarbakır'da Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde yirmi bir Ağustos'ta kaybolduğu ilan edilen ailesi tarafından Narin kızımız biliyorsunuz derede bulundu ve sonrasında tabii çok ilginç gelişmeler çıkıyor. Amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, abi Enes Güran ve aralarında Salim Güran'ın çok yakın arkadaşı olan Nevzat Bahadır ki itirafçı olarak geçer.
Bahtiyar,
Aslında itirafçı değildir. Narin kızımızın cenazesi bulunduktan sonra aracının güvenlik kameralarına takılması nedeniyle kolluk kuvvetlerinin ifadeye aldığı Nevzat Bahtiyar konuşmak zorunda kalmıştı. Gerçekleri anlatmak zorunda kalmıştı. Dolayısıyla itirafçı değildir Nevzat Güran bana göre ve birçok hem aileden hem ailenin dışından ama ailenin çevresinden şu anda tutuklular ve gözaltında olanlar var.
Bahtiyar.
Baba Arif Güran sadece serbest bırakıldı. Tabii adli denetim şartı ile serbest bırakıldı. Dolayısıyla her gün yeni gelişmeler çıkıyor ama benim bu konuyla ilgili genel yorumum şu. Kolluk kuvvetleri ve adli makamlar katilin kim olduğu ile ilgili artık son noktaya bence yaklaşmış durumdalar ama burada çok önemli bir şey var. Adli tıp kaynaklarıyla görüştüğümde Ekim'in ilk haftasında tam raporun en erken şekilde çıkabileceğini ifade ediyorlar. Yani katil Zanlısının kim olduğu ile ilgili yüzde doksan yedi doksan sekiz oranında bir tespitiniz olsa dahi adli tıptan gelecek raporla o delillerle katil zanlısının ifadelerini ve diğer ifadeleri eşleştirdiğinizde buranın yüzde yüz oturması gerekiyor. yüzde yüz oturduktan sonra aslında biz katilin kim olduğunu net ve resmen öğrenmiş olacağız. Dolayısıyla iddianame de bu şekilde yazılacak. Şu anda aslında bizim bu kadar fazla bu konuyu konuşmamızın ve bu merakın altında işte bu resmi açıklamanın yapılması var. Ancak resmi açıklamanın yapılması için de somut delillere ulaşmak gerekiyor. Normal şartlarda kırk kırk beş günde veya altmış günde çıkacak raporların on beş ila yirmi gün arasında hızlandırarak, süreci hızlandırarak adli tıpın ve Adalet Bakanlığı'nın bu konuda önemli bir çabası var. Bunu da ifade etmekte fayda görüyorum. Normalden daha hızlı bir şekilde aydınlığa kavuşturulup adli makamlara bildirilmesi bekleniyor. Bu gerçekleştikten sonra, yani adli tıp raporu çıktıktan sonra biz artık somut bir şekilde katilin kim olduğunu, daha doğrusu teknik ifadeyle söyleyeyim, katil zanlısının kim olduğunu artık biliyor olacağız. Ama ben emniyet kuvvetlerinin bu konuda ciddi bir noktaya geldiğini ifade edebilirim. Benim yaptığım görüşmelerde de şöyle bir sonuca ulaştım diyebilirim. İki isim üzerinde artık yoğunluk kazanılmış durumda. Abi Enes Güran ve amca Salim Güran katil zanlılarının bu iki isimden bir tanesi olma ihtimali çok güçlü bir ihtimal. Bunu belirtmiş olalım. Umarım kısa zamanda netleşir ama burada şunu gördük. Organize bir şekilde, kolektif bir şekilde kötülüğü gerçekleştiren bir aile, hatta bir köy maalesef. Olayın ne olduğunu bilenler toplumu hem yanlış yönlendirmek için bir çaba içerisine girdiler. Gazetecilere ilk haberi veren de bu aile. Emniyet kuvvetlerini yanlış yönlendirmek için yirmi tane farklı hat alan da bu aile ve arama tarama çalışmalarını sekteye uğratmak için strateji içerisinde soğukkanlılıkla bunu yürüten de bu aile ve bu köy. O yüzden organize, kolektif ve kan dondurucu bir kötülüğe imza attıkları çok net. Belki de bu, bu konunun bu kadar fazla konuşulmasının altında yatan gerçeklerden bir tanesi olarak öne çıkıyor. O yüzden ben Ekim'in ilk haftasına kadar bu konunun yine gündemde kalabileceğini öngörüyorum. Bir taraftan da tabii çok fazla merak edildiği için, çok ciddi reytingler aldığı için televizyonlar neredeyse yirmi dört saat bu konuyu gündeme getiriyorlar. Uzmanlar çıkıyor, gazeteciler çıkıyor, bilirkişiler çıkıp bir şeyler anlatıyor. Ama adli tıp raporunun yüzde yüz bitmeden bu konuyla ilgili kesin kanaat şeklinde açıklamalar yapmakta biraz tedbirli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii bunun sosyolojik travmalara da yol açma ihtimali söz konusu. Yani yirmi dört saat bu konunun gündemde olması, bu konunun lime lime incelenmesi, iğdiş edilmesi bir taraftan da aslında toplumun birçok kesiminde travmalarda oluşturabilme ihtimalini karşımıza çıkartıyor. Örneğin bugün benim çocuğum bana bunu sordu. Yani Narin'i ailesi mi öldürmüş baba dedi ve Allah'ın izniyle bizim ailemizde böyle şeyler olmaz şeklinde bir yorum yaptı. Yani bütün çocuklar kendi ailelerinden şüphe duyacak bir noktaya da gelmiş oluyor belki de bu şekilde. Buna da dikkat etmekte fayda görüyorum. Yani evet, reyting televizyonculukta çok önemlidir ama ne gibi olumsuz sonuçlar doğuracağını da belki de hesaba katmakta fayda var. Bir taraftan bu işin bu kadar hızlı şekilde gerçekleşmesinin altında yatan nedenlerden bir diğeri de medyanın bu konuya ilgisi. Tabii ki toplumda bir farkındalık oluşturdu. Belki de basit bir şekilde kendilerince planlanan bu cinayet planının sekteye uğramasına neden oldu ama bir taraftan da toplumsal travmatik tarafları maalesef ki var. Şimdi bir başka konumuzda da ilginç bir noktaya temas edeceğim. Biliyorsunuz özellikle muhalefet kesiminde son dönemlerde hem cuma namazlarına karşı hem İslami terminolojiye karşı ciddi bir hassasiyet oluştu. Sözcü Gazetesi, Diyanet İşleri Başkanı'nın bir açılış programında kullandığı ifadeleri cımbızladı ve Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadet bilmiyor şeklinde bir habere imza attı. Tabii bir taraftan tebessüm ediyorum. Niye tebessüm ettiğimi de birazdan anlatacağım. Yani bu hassasiyetlerinin olması, kelime-i şehadete karşı, cuma namazlarına, cuma hutbelerine karşı bu hassasiyetlerin olması çok önemli. Ancak bu haberlere imza atarken, yani bu kara propagandayı gerçekleştirmek isteyenlerin veya dezenformasyona imza atmak isteyenlerin asgari düzeyde de bir İslami bilgiye sahip olması gerekiyor. Yani İslam'ın beş temel şartından biri en başta gelen nedir? Kelime-i şehadet getirmek. Evet, bunu çok iyi bilmeniz gerekir. Ama Türkiye'de yaşıyorsanız günde en az üç kez veya dört kez, normal şartlarda beş kez duyduğunuz bir nida var minarelerimizde yükselen. O da ezan. Ezan nasıl başlar? Allahu Ekber ifadesinin dört kere tekrar edilmesinin ardından Eşhedü en la ilahe illallah, yine bu da iki kez tekrar edilir. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah şeklinde devam eder. Sonra hayyâle selah, hayyâlel felah şeklinde sürer. Diyanet İşleri Başkanı açılış programında İstiklal Marşımızda o ezanlar ki şehadetleri dinin temeli dizisini anımsatarak İstiklal Marşı'nda ezanın vurgulandığını ve biz en az günde beş kez bunu söyleriz ve dinleriz diyor. Ve ardından eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah şeklinde konuşmasını sürdürüyor. Bu bahsettiğim eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediği bölümü kesip Diyanet İşleri Başkanı'nın kelime-i şehadeti bilmediğini söylüyorlar. Kayda girmeden önce oğlum da burada, onunla konuşuyoruz. Ya baba, kelime-i şehadeti bilmeyen bir insandan Diyanet İşleri Başkanı yaparlar mı? Ya da öyle bir insan Diyanet İşleri Başkanı olabilir mi? Çok saçmalamışlar dedi. dokuz yaşında bakın sevgili oğlum. Dolayısıyla ilahiyat profesörü birinin kelime-i şehadet bilgisinin olmaması iddiasıyla bir haber hazırlamak, bunu yayınlamak, ama daha acı olan tarafı şu: buna yüz binlerce, belki de milyonlarca inanan, tırnak içinde maalesef, belki de kendinin Müslüman olduğunu söyleyenlerin inanıyor olması. Burası daha üzüntü verici bir olay. Sadece karşıtlık üzerinden kutsal değerlerimize bu kadar haysiyet ve itibar cellatlığına da girişmemek lazım. Karşınızdaki insanları sevmiyor olabilirsiniz, iktidarı sevmiyor olabilirsiniz, Diyanet İşleri Başkanı üzerinden siyaset devşiriyor olabilirsiniz ama bu kadar itibarsızlaştırmak gerçekten insani değil zaten, ahlaki değil ama zafere giden yolda her şey mübahtır anlayışının bence değişmesi gerekiyor. Yani Diyanet İşleri Başkanı kelime-i şehadeti biliyor sevgili arkadaşlar. Ancak bu haberi yapanlar ezanın içeriğinin ne olduğunu bilmiyorlar. Ayrıca son olarak şunu söyleyeyim. Velev ki Diyanet İşleri Başkanı bunu kelime-i şehadeti anımsatmak manasıyla söylemiş olsun. Anlam bakımından, Arapça anlam bakımından herhangi bir sorun yok. Eşhedü en la ilahe illallah, şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Yani elçisidir. Kelime-i şehadette ne var? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Yani az önce ezanın içerisinde yer alan Türkçe anlama kulu ve elçisidir. Yani kulu kısmı eklenmiş oluyor. Az önce söylediğim Rasulüdür tanımının çevirisinin yanında kulu ve Rasulüdür, kulu ve elçisidir anlamı geliyor. Yani sadece kulu kısmını burada belirtmemiş oluyor ama anlam bakımından bile, ki öyle söylemediğini az önce anlattık net bir şekilde. Öyle bile değerlendiriyor olsanız yine bu haberi yapmamanız lazımdı ama maksat zaten işin teknik bilgisinin, işin gerçeğinin ne olduğu değil, nasıl bir kara propagandaya imza atıyor olduğunuz. Şimdi tabii Özgür Özel de enteresan açıklamalar yapıyor son günlerde. Yani ben on üç Haziran'dan sonra Özgür Özel'in artık kontrolünün kalmadığını ve her geçen gün yaptığı açıklamalarla otuz bir Mart on üç Haziran arasındaki yükselen ivmesinin aşağıya hızlı bir yönde seyrettiğini ifade ediyorum. Ve bunu desteklemek için de her gün farklı çarpıcı açıklamalara imza atıyor. Dün de şundan bahsetmişti. Rakı C H P iktidar olduğunda on yıl içerisinde işte bir sıfır düşerek kıymadan da bahsediyor. Yine başka ürünlerden de bahsediyor ama en son rakıyı vurguluyor. yüz kırk lira olacak diyor ve büyük bir alkış kopuyor etrafındakilerden. Yani üç dört gün önce bir cami açılışında çok ciddi mesajlar ortaya koyup iki gün sonra üç gün sonra rakı yüz kırk lira olacak açıklamasını yapmak. Bana şu videoyu da hatırlattı. Geçmişte mecliste Özgür Özel'in yakın dostu Veli Ağababa'nın rakıyı yasaklama konusunun tartışıldığı günlerde rakıyı yasaklamak isteyenleri Allah'a havale ettiğini hatırlattı. Bir taraftan da tebessüm ettirdi tabii. Ancak burada şu var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ekonominin iyi olacağını vurgulamak istiyor Özgür Özel belki. Ancak rakı, ki ben alkol kullanmıyorum. Kullananlara da saygı duyuyorum. Şöyle veya böyle demiyorum. Ama rakının yanında genellikle bildiğimiz su tüketilir. Geldiği günden bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin örneğin Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğundan bu yana rakının yanında tüketilen suya yüzde iki yüz yirminin üzerinde, hatta iki bin on dokuzu baz alırsak altı yedi kat zam yapan Cumhuriyet Halk Partisi'nin rakıyı bugünkü fiyatından onda bir ölçüde düşüreceğini beklemek Ne kadar rasyonel olabilir diye sormak dışında çok fazla da bu konuyu yorum yapmayacağım. Yani yorumu sizlere bırakıyorum. Lütfen videonun sonunda yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Biz aynı zamanda o yorumları da okuyarak sizin de ne düşündüğünüzü net bir şekilde hissetmiş oluyoruz. Ama Özgür Özel'in gidişatını çok iyi görmüyorum. Bilmiyorum yani o on üç Haziran'dan sonra ne oldu? Cumhurbaşkanı adaylığından kendisi çekildiğini, yani asla aday olmayacağını açıklamak zorunda kaldı. Normalleşme sürecini noktalamak zorunda kaldı. İşte ışık açma kapatma eylemleri gerçekleştirdi. İkinci gün bundan vazgeçildi ki gün kararmasını dahi hesaplayamadıkları orada ortaya çıktı. Bakıyorsunuz Gazze'ye gideceğim açıklaması, Suriye'ye gideceğim, Esad'la görüşeceğim açıklaması, Suriye'nin Esad'a yakınlığıyla bilinen El Vatan gazetesi tarafından yalanlanması, Dilruba Kayserilioğlu'nun açıklamalarına Cumhuriyet kadını demesi, alkışlaması ve onu protokolde oturtturması, sonrasında özür polemiği, Cumhurbaşkanı'nı topun içerisine sokması, Cumhurbaşkanı'nın kullandığı ifadelerden dolayı ki bunlar çukur, bunlar sürtük demişti evet Sayın Erdoğan, ama Gezi'de camilere ayakkabıyla girenler, alkol tüketenler, polis araçlarını, ambulansları, sivil araçları, belediye otobüslerini yakanlar ve yıkanlara söylemişti. Yani bunların hakkını gözetmeye çalışması gerçekten ben kendi imajımı nasıl aşağıya çekerimin bir başka görüntüsü olarak karşımıza çıkıyor. Bilmiyorum yani nereye doğru gidecek. Özgür Özel gerçekten şu andaki ivmesiyle ciddi aşağı yönde ilerliyor. Acaba kendisini bir şeyle mi tehdit ediyorlar bilemiyorum. Yani bu ayağının kırılması, işte başka olaylar. Bir üzerinde baskı var. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani bu artık ortaya çıkmış durumda. Mansur Yavaş'ın tüzük kurultayındaki çıkışı, Ekrem İmamoğlu'nun ipleri çok net bir şekilde artık C H P'de eline aldığını da karşımıza çıkartıyor. Yani orada Ekrem İmamoğlu için bir sahne hazırlıyorsunuz. Bir konuşma yaptırıyorsunuz. Son bir saat kala Mansur Yavaş'a haber veriyorsunuz. E Mansur Yavaş da kol kırılır yen içinde kalır demiyor. Orada tepkisini ortaya koyuyor ve aslında C H P'deki önümüzdeki dönemin tartışmalarının başlangıcını yapmış oluyor. Bakalım görelim, izleyeceğiz ama şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de özellikle Ekim, Kasım ve sonrası için ciddi hareketli bir dönem bizi bekliyor. Ekonomiyle ilgili özellikle gelişmelerde çok ciddi bir yol alma ihtimaliyle karşı karşıya. Onu da önümüzdeki videolarda anlatırız. Özellikle iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden sonra satın alma gücünün ciddi derecede artırılmasına yönelik ciddi çalışmalar var. Onu da önümüzdeki videoda anlatırız. Mutlaka takip edin. Şunu söyleyerek noktalamış olayım. Ekim'den sonra özellikle siyaset arenası hani hiç soğumadı ama çok daha kızışacak. Vaziyet alın, ortalık karışacak. Önümüzdeki videolarda buluşmak üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın kanalımıza, yorum yapmayı unutmayın ve beğeni. Bak bu da çok önemli. Ne kadar fazla beğenirseniz o kadar fazla insanla bizi buluşturmuş olursunuz. Biz de size dua ederiz, müteşekkir oluruz. Görüşmek üzere yepyeni bir videoda. Selametle.